Merhabalar, hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir alışveriş vloguyla karşı karşıyasınız arkadaşlar. Hayat çok pahalı arkadaşlar gerçekten. Her şey ateş pahası olmuş. Evet arkadaşlar, fazla sizleri tutmadan şöyle bir halle aldık arkadaşlar. Şöyle bir yoğurt aldık. Okumam olmadığı için markalarını söyleyemeyeyim. Siz gördüğünüz kadar. Şöyle bir mısır aldık arkadaşlar. Margarin aldık arkadaşlar. Kaşlı altılı. Kahvaltı için tereyağı aldık arkadaşlar. Yumurta aldık arkadaşlar. Yumurta 150 lirayı geçecek herhalde. Ketçap, mayonez aldık arkadaşlar. 2 kilo ya da 1 kilo elma aldık. 5 kilo şeker aldık arkadaşlar. Şöyle 3 adet meyve suyu aldık arkadaşlar. 1 adet kahvaltılık kaşar aldık arkadaşlar. 2 adet tel şehriye aldık pirinç pilavı için. 2 adet spagetti aldık arkadaşlar. Oğlum çok seviyor özellikle. Burada et bulyonlar aldık arkadaşlar.
Et ve tavuk.
Et ve tavuk. 1 kilo tuz aldık. Markası ne?
Yorsan.
Yorsan'dan 2 paket peynir aldık arkadaşlar kahvaltı için. 2 kilo pirinç aldık arkadaşlar. 2 adet süt aldık. Bulaşık deterjanı ben toptan alıyorum arkadaşlar. Öyle boşaldıkça dolduruyoruz. 2 adet puding aldık arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle bir kangal sucuk aldık arkadaşlar. Abisi kardeşine şalgam suyu aldı. Kızım çok seviyor şalgam suyunu. Kesesine bereket olsun. Abisi yine Zehra sabah 5'te işe gideceği için bazlama aldı arkadaşlar. Evde vardı biraz. Yarımşar kilo yeşil zeytin ve siyah zeytin aldık arkadaşlar. 6 adet yufka aldık. Toplamında ne kadar tuttu? 2 milyar diyelim arkadaşlar. 2 milyar tam değil de 2 milyarı buluyor arkadaşlar.
Vernel var bir de. Bir de tuvalet kağıdı.
Onu da getirsene bir. Şöyle bir de vernelimiz var arkadaşlar.
Ta şeyde, dışarıda.
Şöyle bir de tuvalet kağıdı aldık arkadaşlar. Kaç oluyor bu?
32'li.
32'li. Arkadaşlar gerçekten her şey çok pahalı. Bilmiyorum. Allah'ım alamayanlara alabilme gücü versin Rabbim diyorum. Bu kadar. Oğlumun kesesine bereket olsun. Allah razı olsun diyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim beni buraya kadar izlediğiniz için. Beni izlerken abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ben sizlerin videolarını sonuna kadar izliyorum. Ama arkadaşlar maalesef eline emeğine sağlık deyip baştan sona kadar öyle yapmayalım arkadaşlar. Hak geçiyor sonra. Ben sizleri sonuna kadar izliyorum ne yapıyorsanız. Buradan teşekkür ediyorum. Şimdiden bir başka vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Benim kanalımda kalın arkadaşlar.